Arkadaşlar, 6 Şubat tarihinde ülkemiz acı bir doğal afetle karşılaştı. Büyük bir deprem oldu. Belki yüzyılın depremi. Allah bir daha göstermesin. Ölenlerimize rahmet. Yaralı ve kalanlara, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Afiyetler diliyoruz. Ben gayrimenkul danışmanınız Kamber Gürel, First Class Gayrimenkul'den. Bu doğal afet DASK sigorta ve poliçeleriyle ilgili evlerinizde hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı ve yıkılmış binalar mevcut. Bu konutlarla alakalı en yüksek 640 bin liralık bir ödeme yapılıyor. Hasarın ve şeyin durumuna göre, zayiatın durumuna göre bu ücret belirleniyor. Bunun başvurularını hani ivedi bir şekilde yaparak bu ödemeleri en azından bir yaraları sarma bakımından ihmal etmeyiniz diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.